Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda yine Meriç var arkadaşlar.
Evet, bugün kaplumbağamızı ışınlayacağız.
Evet. Meriç'in evindeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kaplumbağayı ışınlatacağız.
Göstereyim. Pek göremezsiniz, ondan elimde bakın.
Bakalım. Bakın arkadaşlar, şurada bir kaplumbağa var.
Şurada.
Bu arada arkadaşlar gerçek.
Adı Tiniminli Zeyna.
Evet, öyle bir şey, çok da çok tatlı arkadaşlar.
Tinimini dersiniz.
Ve ben arkadaşlar evet, Tinimini diyorum.
Şimdi bugün onu ışınlayacağız.
Çok güzel arkadaşlar. Evet, ışınlayacağız. O zaman arkadaşlar bir.
Bekle. Önce arkadaşlar Tini'yi yere bırakalım.
Evet, Tini bir yere gel bakayım. Bakın arkadaşlar şu anda burada.
Zeyna.
Çok tatlı.
Bu arada arkadaşlar cidden canlı, bakın hareket etmesinden anlarsınız.
Evet. Bakın arkadaşlar hareket ediyor. Tatlı.
Oğlum burada dur, bak arkadaşlar var.
Evet. Utanıyorsan utanma.
Oğlum kaçma.
<laughs>
Yok, o hep böyle yapar. Bir şey merak ettiğinde sürekli.
Evet arkadaşlar hep utanıyor.
Oğlum.
Burada Tuna var. Tuna ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin Tuna?
Tamam, başlayalım.
Tuna. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. <laughs> Kaplumbağanın kuyruğuna dokundum arkadaşlar. Neyse. O zaman arkadaşlar başlayalım.
Her neyse arkadaş. Şimdi
<laughs> Kaçıyor.
sen oraya geç. 1, 2, 3 dediğimizde kaplumbağa Noel ağacının hemen yanına ışınlayacağız.
Evet arkadaşlar. O zaman.
Ya da koltuğun üzerine ışınlayacağız.
Evet. O zaman arkadaşlar bakın şu anda burada.
1, 2, 3.
1 3. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu anda burada Tini Mini. Ne yapıyorsun?
Evet, yeşillikte anlayamazsınız ama tam burada. O çinim.
Şu anda burada arkadaşlar. Tuna bırak onu.
Hayır Tuna, hayır bırak onu, bırak, bırak.
Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelmedik tabii ki de. Tini Mini birazcık daha ışınlanacağız.
Şimdi Noel, şimdi şuradaki
Noel'i ışınlanacağız arkadaşlar, Noel ağacından. O zaman arkadaşlar 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, ışınladık.
Evet arkadaşlar. Tini Mini'yi ışınladık. Çok tatlı. Ve Tini Mini burada.
Evet, çok sevimli. Çini kabın dokunmayalım kabın. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik.
Sonuna geldik.
Çünkü şimdi en arkadaşı balığın yanına ışınlayacağız.
Çünkü evet.
Ama sonra videomuz bitecek. Hadi.
O zaman ben alıyorum bu Tini Mini'yi.
Ne? Evet arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3.
Bu Tini Mini'yi vallahi yiyeceğim ya, çok tatlı. Başla. Ve arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar. Hemen ışınladık. Videomuzun sonuna geldik. Ben şimdi Çinmini suyuna bırakayım. Dur Çinmini oğlum.
Bir de arkadaşlar.
Bayımız var.
Evet arkadaşlar. Orada balığımız var. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup arkadaşlar like atmayı arkadaşlar unutmayın ve bay bay.
Hayır. Bye.